Politika faizini anlamlı olmaktan çıkardık. Şimdi bu çok önemli bir cümle. Enflasyonun yükselişi ekonominin temelleriyle alakalı olmayan sebeplere dayanıyor. Şimdi hal böyleyken üretmek için cari açık veren bir ülkeyken cari fazla veriyorsak bunun tek bir anlamı var. Büyüme yavaşlayacak. Evet değerli dostlar, Merkez Bankası kararını açıkladı. Merkez Bankası şöyle diyeyim size, faiz düşürmek için elinde son bir fırsat vardı. Piyasa gerçekleri doğrultusunda bu fırsatı kullanmadı. Bundan sonra da bir daha bu fırsat gelmeyecek. Şimdi neye bu fırsatı kullanmadı? Çünkü döviz kurlarındaki kırılganlık devam ediyordu. Bakmayın öyle hani olduğu yerde durduğuna, arzu edilen yere kadar düşmedi. Herkes daha aşağı düşmesini bekliyordu. Enerji fiyatları yükselmeye başlamıştı. Enflasyon ve piyasa faizleri gerçeği ortadaydı. Dolayısıyla bu kararı alması çok normal. Şimdi her şeyden önce Merkez Bankası'nın politika faizlerinin parasal uygulamalarla alakası varmış gibi bir açıklama yapmasını ilginç buldum. Yani çünkü şöyle diyor Hazine ve Maliye Bakanımız, politika faizini anlamlı olmaktan çıkardık. Şimdi bu çok önemli bir cümle ve faizleri biz arttırmayacağız, kimse arttırmamızı beklemesin dedi. Bunun daha evvel hani faizleri düşüremeyeceğiz anlamına geldiğinde söylemiştim. Dolayısıyla aklımda bir %20 belki hani faizleri düşürebilirler son kez gibi geldi ama anlaşılan %80'lik tarafta kalmışlar. Şimdi metinde enteresan bir cümle var. Enflasyonun yükselişi ekonominin temelleriyle alakalı olmayan sebeplere dayanıyor. Böyle yazılmış. Bu neye benzedi? Hatırlarsanız Hazine ve Maliye Bakanı Sayın Nebati'nin Londra'daki yatırımcılarla buluşmasında bir cümlesi vardı. Diyor ki enflasyon sizlerin anlayamayacağı kültürel sebeplerden kaynaklanıyor. Mesela böyle bir cümle var. Şimdi ekonominin temelleriyle alakalı olmayan enflasyonla kültürel sebeplerden kaynaklanan enflasyon aslında birbirini pekiştiren cümleler olmuş. Bunu da fark etmedik değil. Şimdi çok iddialı bir şey var. 2022'de cari fazla vereceğimiz söylenmiş. Bu çok iddialı. Çünkü cari açıkta yapısal bir durum var. Biz büyürken cari açık veriyoruz. Çünkü ihracatımız güzel gidiyor ama ithalatımızın %85'i de ham madde, ara malı, yatırım malı. Şimdi hal böyleyken üretmek için cari açık veren bir ülkeyken cari fazla veriyorsak bunun tek bir anlamı var. Büyüme yavaşlayacak. Ancak bir uyarıda bulunayım. Yani Merkez Bankası bakıp %3 büyüme falan bekliyor olabilir de büyüme yavaşlarken de cari açık verme ihtimalimiz var. O da enerji fiyatları yüzünden.
Yani büyümenin yavaşlama hızından daha hızlı bir şekilde artan enerji fiyatları ve emtia fiyatları bizi basbayağı ekonominin daraldığında cari açık veren bir hale sokabilir. O yüzden bu cari fazla veren ekonomi modeli konusundaki kurgunun üzerinde çok ısrarlı olmamak lazım. Ben size söyleyeyim, yani bütün para politikasını sanki cari fazla vermeye odaklamışız. Halbuki cari fazla ihracatın birim değerinin ithalatın birim değerinin üzerine çıkmasıyla olur. Şimdi ondan çok uzağız. İhracatçılarımız rekor kırıyor ama birim değeri açısından sıkıntılarımız var. Şimdi Merkez Bankası'nın açıklama metninde enflasyonun kültürel sebeplere dayanma iması var ama bir de şu diyor. Yani baz etkisi ortadan kalktığında göreceksiniz enflasyon düşecek. Yani yağmur ondan sonra bittiği zaman şemsiye ihtiyacınız yok gibi bir açıklama bu. Bu arada dünyada da fiyatlar zaten yükseliyor. Ondan dolayı kaynaklanıyor diyor. Yani hiç üzerine alınmıyor Merkez Bankası. De diyor ki yani bir kültürel sebepler var. Onu bakacağız duruma diyor. İkincisi diyor baz etkisi kaybolduğunda göreceksiniz kendiliğinden enflasyon düşecek. Zaten yurt dışındaki fiyat artışları yavaşladığında haydi haydi düşecek diyor. Dolayısıyla enflasyonla mücadelenin sadece nihai mal satanların denetlemek üzerine kurulu bir modelle devam ettiğini anlıyoruz. Yani başka da bir şey yapılmayacak. Yani yurt dışındaki fiyatların düşmesini ve baz etkisinin azalmasını bekleyeceğiz. Şimdi sürekli kalıcı liralaşma vurgusu var. Şimdi bunun için Merkez Bankası'nın açıklaması yeterli olmaz. Yani insanların toptan liraya geçmesi için ya da daha çok liraya yaklaşması için bir kere politika yapıcılarının piyasaya yakın durması lazım. Yani şimdi politika faizlerini düşürüp piyasa faizlerini yükseltmek, işte swap imkanlarıyla oluşmuş rezervlerden döviz satmak, efendim ne bileyim ben piyasa faizlerinin yükselişine hiç ses çıkarmamak, geçer bu diye falan beklemek veya kamu bankaları üzerinden faizleri düşürmeye çalışmak, o da işte kısıtlı kaynak var. İşte bunlar maalesef kalıcı liralaşmanın aleyhine işleyen süreçler. Bu arada şunu da tekrar edeyim. Merkez Bankası pas geçti, tamam durumu kurtardı ama Mart ayındaki FED toplantısından sonra kusura bakmayın yani pas geçmek kalıcı bir çözüm olamayacak. Ben ister istemez politika faizlerinin yükseleceğini görüyorum. Yani politika faizlerinin yükselmesi aslında piyasa faizlerinin düşmesi anlamına da gelebilir. Çünkü demin anlattığım gibi politika faizleri düşürüp piyasa faizlerini ne yaptık? Patlattık. Bu sefer politika faizlerinin Sayın Bakanımızın dediğinin aksine anlamlı hale getirilmesiyle beraber belki benchmark olarak politika faizleri dikkate alınır ve piyasa faizleri biraz daha sakinleşir diye düşünüyorum. O yüzden Politika faizlerini anlamlı olmaktan çıkardık cümlesi çok tedirgin edici, yatırımcıları oldukça nasıl diyeyim korkutan bir açıklamaydı. Aynı şekilde kültürel sebeplerden oluşuyor bu enflasyon demek de yani bir çözüm değildi. Yani çok inandırıcı olduğumu bilmiyorum ama bugün Merkez Bankası'nın efendim ya bunu altını çizen ekonominin temellerine dayanmayan bir enflasyon yükselişi var demesi, belki de benim kitaplarımda belirttiğim gibi ahlak vurgusuna işaret etmesi ilginçti. Yani biz onu çoktan söylüyoruz, yani yıllardır söylüyoruz. Hatta İktisattan Çıkış kitabım var. Orada da hani ahlaktan çıktık, o yüzden birçok şey bozuluyor dedim. Hatta bunu İngilizceye çevirdim. Exit from Economics diye destek yayınlarından çıktı ikisi de. Hani yabancı arkadaşlar da bizim yaptığımız yanlışları yapmasınlar diye altını çize çize ondan sonra belirttiğim bir kitaptı bu, yani bu hatalarımızdan. Şimdi geldiğimiz noktada Mart ayında ayın 16'sında FED faiz açıklamasını yapacak ve büyük ihtimalle en az 25 ama 50 baz puan sanki garantiymiş gibi gözüküyor. Bir artış yapacak. Bu artıştan sonra bütün dünyada toplu halde bir faiz yükseliş süreci yaşayacağız. Şimdi burada pas geçmeye çalışmak yahut da düşürmeye çalışmak, Allah korusun, yani dövizi patlatır yukarı doğru. Bu enflasyona sirayet eder. Enflasyona sirayet ettiği zaman da maalesef piyasadaki faizler hiç ummayacağımız çok yüksek yerlere gelebilir. O yüzden diyorum ki Merkez Bankası sonunda bu girdaba direnemeyecek ve faizleri yükseltmek zorunda kalacak. Mecburen yapılan bu operasyonun ardından Merkez Bankası yönetiminde bir değişiklik olur mu, olmaz mı onu bilemiyorum ama olsa bile artık eskisi kadar piyasaların üzerinde bir değişiklik yapacağını, bir dalgalanma yaratacağını da zannetmiyorum. Efendim sizlere bugünkü Merkez Bankası kararını da bu şekilde özetlemiş ve anlatmış oldum. Herkese kolaylıklar diliyorum efendim. Teşekkürler.